Hep babuşlar, bu güzel birlikte ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Gaz bende, direksiyon sende oynuyoruz ve yanımda Barış var.
Aleykümselam gençler.
Hadi gelin oyunumuza başlayalım. İlk baş ben direksiyonum çünkü kontrol bende baba, ben ben kaderi belirleyecek kişiyim de ben bu oyunu bayağı da önce oynamışım lan. Oo, ben toksi, ben oyunu bitirmişim. Ben bunu yazın başlamıştım bu, bu oyunu oynamaya. Ama anlaşılan bitirmişim. Gaza bas.
O ne demek?
Anlaşılan bitirmişim oyunu ama tekrar sizin için oynarım ya. Uy, bas oğlum, bas bas lan, ne yapıyorsun? Mayını da fake atmam be. Taksi. Bassan oğlum bak.
Oğlum drift atacaktın.
Oğlum bu oyuna drift yok.
Hangisini seçiyorsun? Sağ mı sol mu?
Bas.
Ama gitmiyor.
Bak kıra bas ha, frene basma.
Hmm.
Kıra bas.
Mayın tarlasında.
Ya ilk bölüm ez baba piro ya. Betalar bile geçer orayı. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Oy. Oy.
Oh, oh, oh.
Oy. Makası görüyor musun? Böyle makas terzide yok. Ne yapıyorsun lan? Kıra bas kıra. Frene basma. Allah. Mayıtar. Oğlum ne oluyor?
Oğlum.
Oy. Oy.
Oh, oh.
Oy. Oy.
Bir şey söyleyeyim mi? Fren yapmadan geçeriz.
Ya senin be çok yavaş geliyor niye?
<laughs>
Bu araç niye bu kadar yavaş geliyor lan?
Oğlum bayağı bir yavaş gidiyor oğlum.
Benim araç yirmi beş. Benim araç yirmi beş falan görüyor da en azından. Pardon birader.
<laughs>
<laughs>
Space bar diyor.
Oy neler oluyor? Neler yapıyorsun öyle?
Oo, oh, oh, <laughs> ananı
Sen, sen biraz yani, biraz şeysin, betasın da ondan yapamıyorum. Oğlum ne oluyor iki kere niye? Direksiyon dönmüyor ha. Herkes bir
Hadi.
Akasya yol. Yeşil yanlış lan, bas.
Tamam, tamam, yeşil, yeşil, yeşil. Tamam, tamam, sonunda.
Akasya yolla sarı melekle.
Nereden gidiyoruz?
Şoförle gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmayı hiç istemem. Hizmet beklerim. Acelem var benim. Yolda kalmak istemem. Hizmet beklerim.
<laughs>
Boğazlarım seni.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkan bir adamım. Ben böyleyim. O zaman beni
Sıradaki oyunumuz arkadaşlar. E, arkadaşın çek oyunu. Gel şimdi. Bak ben bu oyundaki şeyi çok seviyorum. Bak, shift kill. Uy.
Bu değil, bu fren.
Yan yan virajda kopmadı kayışlı.
Bu, bu fren hiç çalışmıyor.
Full fren yap bak. Full fren yap. Full fren yap.
Kız işte. Şurada arabayı kırmadan yaparsan.
Ya biz bu işi geçen pazartesi başlamadı abi.
Let's go. Ne yapıyorsun oğlum?
Gel gel gel. Drift'i de çakarlar böyle <laughs> düşüyorlar.
Oo.
Full fren yap bak. Full fren yap.
<laughs> Hepimiz vuruyor.
Bırak biraz. Ufak ufak fren yap.
Hadi yeşil almışken geç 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 hızlı hızlı hızlı. Hadi be biz neyiz ya.
Fren yap. Tamam. Ufak full fren yap. Şu an full fren yap. Baltaların oradayız. Heh.
Sen rahat ol kirli ben de.
Bas.
Ben de ben de sen sakin ol.
Çünkü sen köşelere gidiyorsun da.
<laughs>
Bas çabuk bas. Ya bana kim istek atmış gene? Bırak aga. Hayır. Götür beni kölem. Hadi köle hadi hadi hadi.
Dur dur dur.
Düzgün git lan.
Seni kızlara yem edeceğim.
Kölem. Oy oy oba.
Oho.
Oy ne yaptım gördün mü? Bir tane tekme koy.
Ee.
Oy. Abo bak bana geliyordu tahtalar. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Allah. Bir ana frene basacağım. Oğlum bunlar Enes Batur gibi takla atmış.
Küçükken.
Ya bisikletlere pet şişe bağlamak gibi bir şey.
Yo yo değil. Hani böyle bir an son sürat iterken bir anda üzerine biniyorduk.
Gel aslan yiyelim.
<laughs> Oo.
<laughs> Allah'tan hep sağlammış ha. Bırakma bırakma freni bırakma. Ben seni götürüyorum. Bak full fren.
Kirazını çalacak.
Bak bu full fren. Bas. Bas. Bas.
Stop.
Oh.
Şimdi.
Yok oğlum geliyor görmem lan. Ben sana ben sana bırakma dediğim zaman bırakma.
Oğlum sen rahat ol, sen rahat ol. Sen rahat ol, sen rahat ol ben de.
Ya yeşil yandı oğlum.
Oğlum.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Yavrum, sen kaç yaşındasın?
otuz dört yaşındayım, ne oldu ki?
Bak kardeşim, sen güzel bir kardeşe benziyorsun. Benim yaşım elli. Bak götüme. Bak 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 iyi bak. He? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendi...
Oğlum lan.
<laughs> Aa, sırtından vurdum.
Oğlum dur dur. Bir şey görmüyorum.
Devam et, dümdüz gel, dümdüz gel, dümdüz gel. Lan robot sana sıkıyor kuzen.
Görmüyorum ki bir şey.
S ile devam et, S ile. Zıpla biraz daha. Ben şunu öldürüp geliyorum bir dakika.
Öldüm. Ya oğlum birazcık değiştirek lan. Ne ölüyorsun? Yapabilirsin aşkım.
Abi böyle power olacağım ya. Ama bak az kalsın ölüyordum ha.
<laughs> Aman Feyyaz. Dur dur sen sabit dur, sen sabit dur. Yürü aşkım.
Herkese. Neyse ölürüz ölürüz şimdi. <laughs> Abi. Bak bak aman koyayım ilerle.
Ben bu oyunu da bitirdim.
Bebek mi alacağım erkek mi?
Ben babayım ya. Ben her yerde babayım.
Ama <laughs> senin gibi babayın ama ya bu yak beni.
Heh. Ya avradın iş.
Böyle <laughs>
Sik.
Ya babacık sen benim kucağıma gelmen gerek.
At lan.
Şu tarafa doğru mu?
Bak kaleye at bak, beni topa top gibi düşün beni. Ya gol olmadı senin yerine yani. Heh. Amına.
Girsene oğlum şuraya.
Giremedim. Ya sal beni, sal orospu. Ya baba senin etini kemiğini s**.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir, seni orada bulurum. Seni çok fena.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Bıçık bıçık bıçık. <laughs> Kaçtım.
Gel buraya. Anan elimde.
<laughs> Anan elimde. Göçümü ye. Eh. Eh.
Ölürse seni döverim ha. Uy. Aslan oğlum. İşte benim oğlum.
Ya nereye nereye attın lan?
Gördün mü? Attım seni. Bana basacak hadi Veret hadi.
Ya gıcık mı gıcık?
Bas artık orospu.
Ay yazık babacık. Basıyorum bak.
Anan elinde.
Aman.
Ya adam.
Gel. Yapacak ya. Geri kapatayım mı? Açayım mı? Açtım. Yürüse ya ne komik olurdu.
Oy! Çocuğumu doksana taktı.
Yapsana arkana. Oo pastan babamdı.
Tabii oğlum. Biz bu işleri bitirirken biz bir yeni başlıyoruz. Oğlum ben seni direkt şurada fırlatamıyor muyum ya?
Ne ya?
Gel bak.
<laughs> Sırf bunun için geri dönüyorum.
Ya bunu da yapıyorum be.
Helal lan. Atla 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 atla.
Güzel tutturdum ha. Tam gazın üstüne tutturdum.
Sana bakacağım diye düştüm burada.
Oo düşüyordum lan. Allah ki. Lan şey. Aa bu sefer kaleye atabilirim seni.
Hadi lan. bir doksanlık gönder bakalım babalık. Babalık. <laughs>
Çok mu gittin?
E, ya şey, sınırı varmış ki zıplamanda.
Ha. Ben almadım, ben almadım. İçin buradan atlayacağım ben. Bir dakika ben kendime hakaret ettim.
<laughs> Aptal çocuk.
Gel. Lan gel. Lan size geliyor amına. Ördek yap. Şey sanki bana şey velisini bekleyen, yok çocuğunu bekleyen veli gibi burada oturacağım. Beni görüyor musun?
Biliyorum. At beni.
Ya bunlar basit işler ya.
Hayır.
Öyle direkt fırlatırdım seni ha.
E, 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 e. <laughs> Hayır. Merhaba babası.
Ben de Robux yok ya oğlum.
Merhaba babalık. Geç şuradan at beni.
Tekme atıyor ya çocuğa.
Ne ya? Gel bir daha atacak. Çok iyi oyun lan.
Wii.
Ve bu bölümlükte ananın amın. <laughs>
Biz arkadaşlar bu videodan bu kadar da hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yarrakla kalın. Görüşürüz.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
I O P M Fortnite.